Suriye'deki iç savaştan kaçtı, İstanbul'da göçük altında kaldı. Olay Esenler ilçesi Menderes Mahallesi'nde meydana geldi. Muhammed Al-Sabip adlı Suriye uyruklu bir işçi yolda kazı çalışması yaptığı sırada göçük meydana geldi.
Burada çalışan kanalizasyon elemanı demir direğin altındaki toprağı çekerken toprak kaymasından dolayı buraya kadar toprakla doldu.
Göçük altında kalan Sabib'in Suriye'deki iç savaştan kaçarak İstanbul'a geldiği ve bir süredir taşeron bir inşaat firmasında çalıştığı öğrenildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri toprak altında kalan Suriyeli işçiyi çıkarabilmek için yaklaşık 3 saat uğraştı. Göçük kaldırıldı ve Suriyeli işçi uzatılan bir halat yardımıyla çıkarıldı. Muhammed Al-Sabip olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.